Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Roblox hesabı nasıl silinir bundan bahsedeceğim. Enteresan bir şekilde benim her zaman söylediğim Roblox için daha doğrusu her zaman söylediğim uygulama, işte hesaplar kısmına gir, verilere gir, gizlilik güvenliğe gir, oradadır kardeşim adlı çalışma Roblox'ta işe yaramıyor. Peki ne işe yarıyor Roblox'ta? Şöyle söyleyelim. Bakın burada profil kısmı var. Profil kısmına bakıyoruz. Yok. Ayarlar kısmına bakıyoruz. Ama yardım ve güvenlikte yok. Ayarlar kısmında, hesap bilgilerinde, güvenlikte, gizlilikte. Girip girip çıkarım ama vaktinizi çalmaya gerek yok. Buralarda yok. Peki ne yapıyoruz? İnternete girip Roblox destek yazabilirsiniz. Veyahut da buradan Roblox'un yardım ve güvenlik kısmından yardıma tıklayıp buradan bir mail atabilirsiniz. Tabi burada şu anda çok da iyi çalışmıyor. Özellikle bilgisayar üzerinde yaparsanız daha iyi oluyor. Yapmanız gereken şey şu. Oradaki hesabınızla ilgili isminizi, bilgilerinizi dolduraraktan en aşağıya inmeniz gerekiyor. İstediği bütün bilgileri tek tek verin. En aşağıdaki açıklama kısmına yapmanız gereken şey bu arada type of help kategori, yani yardım için yardım kategorisi diyeyim. Kısmına sohbet ve yaş seçeneklerini, yaş ayarlarını seçmeniz gerekiyor. Sonrasında şöyle yazacaksınız. Merhaba Roblox desteği. Bu hesabın ebeveyniyim. Çocuğum bu oyunda çok zaman geçiriyor. Bu oyunu silmek istiyorum. Lütfen bu hesabı mümkün olan en kısa sürede silmeme yardım edin. Kalıcı olarak silin. Teşekkür ederim. Bunu yazdıktan sonrasında Roblox hesabı kısa bir süre sonrasında Roblox desteği tarafından kapatılıyor. Tabi bunu yazarken İngilizce yazarsanız, İngilizce yazabiliyorsanız çeviriden çevirekten daha iyi olur. Çünkü bir yabancı iletişim söz konusu oluyor böyle durumlarda. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.